Pareto İlkesi, işletmelerin etkinliklerini artırmak ve kaynaklarını en verimli şekilde kullanmak için önemli bir kavramdır. Bu ilke, işletmelerin çeşitli alanlarda stratejiler geliştirmesine ve karar verme süreçlerini iyileştirmesine yardımcı olur. Bu videoda, Pareto ilkesinin ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını, işletmeler için neden önemli olduğunu ve girişimcilerin bu ilkeyi nasıl kullanabileceklerini ele alacağız. Pareto İlkesi nedir? Pareto İlkesi, İtalyan ekonomist Vilfredo Pareto tarafından ortaya atılan bir kavramdır. Pareto, 20. yüzyılın başlarında yaptığı gözlemler sonucunda, toplumun büyük bir bölümünde gelirin küçük bir azınlık tarafından kontrol edildiğini fark etmiştir. Bu gözleminden hareketle Pareto, gelir dağılımında gözlemlenen bu eşitsizliği ifade etmek için 80-20 kuralını ortaya atmıştır. Bu kurala göre, bir sistemin %80'inin sonuçlarının %20'sinden sorumlu olduğu tespit edilmiştir. Bu ilke daha sonra işletme ve ekonomi alanında geniş bir şekilde kabul görmüş ve uygulanmıştır. Pareto ilkesinin uygulanması. Pareto İlkesi, işletmeler için birçok alanda uygulanabilir. Örneğin, müşteri portföyü yönetimi, Pareto İlkesi, müşterilerin gelir ve karlılık açısından sınıflandırılmasında kullanılabilir. İşletmeler, en karlı müşterilerini belirleyerek bu müşterilere odaklanabilir ve kaynaklarını onlara yönlendirebilirler. Ürün ve hizmet yönetimi, Pareto İlkesi, işletmelerin ürün ve hizmet portföyünü değerlendirmelerine yardımcı olabilir. En karlı ürün veya hizmetler belirlenerek, işletmeler stratejilerini buna göre şekillendirebilirler. Satış ve pazarlama stratejileri, Pareto İlkesi, satış ve pazarlama faaliyetlerinde de kullanılabilir. İşletmeler, en etkili satış kanallarını ve pazarlama yöntemlerini belirleyerek kaynaklarını bu kanallara yönlendirebilirler. Girişimciler için Pareto ilkesinin önemi. Girişimciler için Pareto İlkesi, sınırlı kaynakları en verimli şekilde kullanmalarına yardımcı olabilir. Yeni bir iş kurarken veya mevcut bir işi yönetirken, girişimcilerin zamanı, para ve diğer kaynakları sınırlı olabilir. Pareto İlkesi, bu kısıtlı kaynakları en etkili şekilde kullanabilmeleri için bir yol gösterici olabilir. 4. Sonuç. Pareto İlkesi, işletmelerin kaynaklarını en verimli şekilde kullanmalarına yardımcı olan önemli bir kavramdır. İşletmeler, bu ilkeyi müşteri portföyü yönetiminden ürün ve hizmet yönetimine, satış ve pazarlama stratejilerine kadar birçok alanda uygulayabilirler. Girişimciler için ise Pareto İlkesi, sınırlı kaynakları en etkili şekilde kullanarak başarılı bir iş kurmalarına yardımcı olabilir.